Arkadaşlar merhaba. Bugün e-ticaret dünyasında geleneksel model ve stüdyo ihtiyacını sona erdiren bir teknoloji hakkında konuşacağız. Gördüğünüz bu yüksek kaliteli görsel sadece iki fotoğraf ve yapay zeka ile üretildi. Bugünkü eğitimimizde sizlerle bu teknolojinin nasıl çalıştığını ve kullanımını öğrenecek, bu yeni yeteneği nasıl somut bir gelir akışına çevireceğimizi adım adım analiz edeceğiz. Evet, hazırsanız Virtual Try on the Wild programını birlikte kullanalım. Şimdi sol tarafta bir tane kadın resmi görüyorsunuz. Bu Person Image yazan kısımda fotoğraf yükleme yeridir. İkinci ise Garment Image, yani ürünümüzün fotoğrafını yükleyeceğimiz yer olarak kabul edilir. Şimdi ben bunları kapatıyorum. Örnek fotoğraflar aşağıda verilmiştir. Biz kendi fotoğrafımızı da yükleyebiliriz. Öncesinde bir örnek fotoğraf seçiyorum. Örneğin bu olsun. Daha sonra hazır kıyafetlerden böyle bir kıyafet verilmiş. Bunu seçtim. Sağ tarafta çalışma sekmemiz bulunuyor. Bakın burada lütfen Run tuşuna basın ve sistemi çalıştırın diyor. Arkadaşlar, tamamen ücretsiz bir program. Her zamanki gibi Hugging Face üzerinden kullanıyoruz. Evet, programı başlattım. Bu arada saniyesi olarak burada gözüküyor. otuz sekiz saniye sonra biteceğini bize bildiriyor. Bazen uzayabilir internetin durumuna göre, bazen de kısalabilir. Hep birlikte göreceğiz. Size kısa bilgi vereceğim bu arada. Piyasada sanal deneme araçları bol bol mevcut biliyorsunuz. Ama bu Kolors'un farkı Diffusion model, yani yayılım modeli mimarisinde gizli. Peki bu ne işe yarıyor? Bu model bir görseli yavaşça görüntüye dönüştürmeyi ve sonra bu bilgiyi tersine kullanarak görüntüden tekrar yüksek çözünürlüklü, gerçekçi bir görüntü üretmeyi öğrenir. Bu modelin sadece görüntü değil, gerçeklik simülasyonu yapmasını sağlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sol taraftaki fotoğrafımıza ortada garment imajımızı ekledik ve bize sağ taraftaki sonucu verdi. Şimdi burada kırmızı elbiseli bir ablamız var. Tekrardan sağda bir tişört seçiyoruz. Bunlar hazır görseller. Aynı şekilde Run tuşuna basıyoruz. Seed değerini ve response değerini değiştirmemize gerek yok. Fakat buradaki random seed lütfen işaretli olsun. Çok daha başarılı sonuçlar elde ediyor. Sistemin çalışma mantığı üç D duruşu, yani pose animation, duruş tahmini ve kıyafetin doku haritasını analiz ederek kumaşını, vücut üzerindeki fiziksel kıvrımlarını ve gölgelerini en hassas şekilde sentezleyebiliyor. İşte bu tutarlılık seviyesi bu aracı eşsiz bir araç haline getiriyor. Sol tarafta kırmızı body giyen bir bayan, ortada garment imajımız, bu şekilde Mickey Mouse'lu bir tişört. Sonuç olarak da en sağda bu şekilde bir çıktı alabiliyoruz. Şimdi Artık bu hazır fotoğrafları kullanmayı bırakıp görselleri kendimiz yükleyelim. Ben daha önce yapmıştım burada. Denemeler yapmıştım. Birlikte nasıl bir sonuç alacağız görelim. Buradan model imajımızı yüklüyoruz. Daha sonra buraya resmi sürüklüyoruz. Yani ben burada bir tane Virtual Try on Head şeklinde kaydettim. Evet. Şimdi arkadaşlar eksilerini ve artılarını konuşacağız. Çünkü zor bir resim seçtim. Bu resim neden zor? Sağ tarafında ve ön tarafında ve bakın tam burada küçük yazılar mevcut. Sistem bunları algılaması gerçekten zor. Run diyorum. Test etmeye başlıyoruz. Evet. Başladı. otuz sekiz saniye sonra biteceğinden bahsediyor. Aşağıda da bu arada bakın example yani örneklerimiz mevcut. Person imajımız, garment imajımız ve sonuç olarak bu şekilde verdiğini bize gösteriyor. Siz buradan bakarsınız fakat aşağıda deneme örnekleri olduğundan dolayı kendiniz bizzat deneyerek görebilirsiniz. Evet. Çıktığımız bu şekilde arkadaşlar. Ortadaki yazı, buradaki küçük yazı ve koldaki yazılar gördüğünüz gibi. Şimdi bu karmaşık bir fotoğraf olduğu için bazen bu şekilde sorunlar ortaya çıkabiliyor. Bunu da nasıl çözeceğiz? Google A I Studio'da Nano Banana ile çözüyoruz. Yani bu detayları ekliyor. Yorumlara yazarsanız Google A I Studio üzerinden ücretsiz olarak Nano Banana eğitimi gelsin diye aynı şekilde Kolors Virtual Try on the Wild programı ile üretip daha sonra Nano Banana'da düzenlemeyi de gösteririm. Bana bunu bildirin. Şimdi imajımız zor bir imajdı. Bunu kapatıyorum. Fakat person imajımız yani sol taraftaki modelimiz aynı şekilde kalıyor. Bu modelimiz için burada bakın birden fazla şey var. Ben buradan evet bu çok güzel. Sanırım bunu deneyeceğim. Hemen deniyorum. Modelimiz aynı kalıyor fakat garment imajımızı değiştirdik. Üzerinde yazılar var. Yazılar çok net çünkü benim fotoğrafımdaki yazılar çok net değildi. Bakalım yazı performansında hep birlikte görelim. Run diyoruz. Evet. Arkadaşlar uygulama hakkında biraz bilgi vereceğim. Bu uygulama Hugging Face üzerinden açık kaynak geliştirme programı, yani Hugging Face üzerinden arayüzü kolayca erişilebilir bir program. Lütfen bunu not alın. Giriş kalitesinde dikkat etmeniz gerekenler kişi fotoğraflarında nötr poz ve netlik. Yani benim yüklemiş olduğum fotoğrafta görüyorsunuz arka planı düz renklerden oluşuyor.
Ürün fotoğraflarında ise temiz bir arka plan yükledikten sonra run demeniz size harika sonuçlar getirecektir. Şimdi bu demiş olduğum örnekleri lütfen kendiniz gözlemleyin. Omuzlarındaki bakın bu kumaş gerilimi ve bel bölge geçişlerinin ne kadar inandırıcı olduğu. Yani orada bel olduğunu ve e, belli baskınlık olması gerektiğini program kendi buluyor ve bu şekilde bize harika çıktılar veriyor. Arkadaşlar, bu açık kaynak sistemlerde nadir rastlanan bir başarıdır. Bu adımları uygulayarak hemen kendi denemelerinize başlayabilirsiniz. Şimdi aynı şekilde sol taraftan Person Image'a tıklıyorum. Bakın burada bir erkek modelimiz vardı. Hemen buradan bakıyorum, uygun olan bir fotoğraf. Çok uygun değil fakat şu olabilir. Deneyelim. Deniyoruz. Evet, run dedik ve sistem çalışmaya başladı. Arkadaşlar, aranızda soranlar olacaktır. Şimdi bu öğrendiğimiz güçlü yeteneği nasıl verimli bir kazanca çevireceğiz? Size üç farklı ve ölçeklenebilir iş modeli sunmak istiyorum. A I görsel stüdyosu, yani küçük ve orta ölçekli e-ticaret firmalarına maliyet etkin kaliteli model görsel hizmetleri sunabilirsiniz. Müşterilerinizin maliyetlerini düşürerek kendinize yüksek kar marjlı bir iş alanı yaratabilirsiniz. Bu bizim ilk yapacağımız iş modeli. Şimdi fotoğrafı inceleyip tekrardan ikinci ve üçüncü iş modellerini size aktaracağım. Beklemede kalın arkadaşlar. Evet. Bakın gördüğünüz gibi bu ceketin cep kısmı, alttaki cep kısımları tamamen oturtmuş arkadaşlar. Sadece sol tarafta bir cep eklediğini görüyorum. Yani biz bunları düzelteceğiz. Bu şekilde müşteriye sunmayacağız. Neyle yapacağız bunu? Google A I Studio ile. Evet arkadaşlar. Bakın sol taraftaki duruş aynı şekilde kaldı. Yani bu diffusion modeli duruşu da yüzde yüz tahmin edip sağ taraftaki çıktıya veriyor. Şimdi gelelim ikinci maddemize. Sistem entegrasyon uzmanlığı, yani yazılım bilginiz varsa bu modelin A P I'sini uygulama programlama arayüzlerine yani kullanarak e-ticaret platformlarına otomatik görsel üretim altyapısını entegre edebilirsiniz. Eğer yazılım bilmiyorsanız ChatGPT, Claude, Qwen gibi Web arayüzü A I araçlarından da yararlanabilirsiniz. Gelelim üçüncü niş model optimizasyonumuza, yani fine tuning. Açık kaynak kod alıp fine tuning ince ayar ile niş bir alana, örneğin sadece spor giyime odaklanın. Bu uzmanlık sizi o nişin en yetkin A I çözüm geliştiricisi yapar. Arkadaşlar, niş konusu çok önemli. Herhangi bir konuda niş odaklı içerikler üretin, niş odaklı işlerin peşinden koşun. Şu an benim A I video eğitimleri yaptığım gibi, A I image eğitimleri yaptığım gibi. Bunu lütfen bir köşeye not alın. Evet, birkaç örnekten daha bahsedelim arkadaşlar. Şimdi bunu kapatıyorum. Evet, burada bir boydan fotoğrafımız mevcut. Ben daha şimdi Trendyol'dan indirdiğim bir tane ürün fotoğrafını yüklüyorum. Biraz önce Trendyol'dan aldım. Ne bilmiyorum fakat böyle bir görsel buldum. Dikkat ettiğim nokta arka planın sade olmasıydı. Tekrardan geldim sağ taraf, aşağı indim, buralara dokunmadım ve run dedim. Bakalım bizzat canlı canlı nasıl bir sonuç verdiğini hep birlikte görelim. Evet. O yaparken bakın siz görün diye tekrardan bakıyorum düz arka plan olanlardan, hatta şöyle örnek veriyorum. Çok arka plan olmadan bir modelin üzerindeki kıyafeti alabiliyor mu? Buna girdim. Burada bir hazır modelimiz var. Bakın arkadaşlar, model üzerinden, evet, şu an canlı canlı göstereceğim size. Buradan ürünümüzü aldık. Tekrardan ben buradan kesip yapıştırıyorum. Heh. Şimdi evet, bu arada sonuç çıkmış. Gayet güzel, başarılı. Herhangi bir sıkıntısını görmedim ben. Buradan kendi daha önce yaptıklarımdan bir model seçiyorum. Sizin de gördüğünüz ürün fotoğrafını yükleyeceğim. Arka plan belirgin ama model üzerinde nasıl bir sonuç alacağımızı hep birlikte görelim. Evet, run dedim. Bakalım model üzerinde nasıl bir giydirme yapacak. Özellikle bu fotoğrafı seçtim çünkü burada merak ettiğim bir altın kaplama desen var. Burada bir onun ne durumda olacağını bilmiyorum. Rengini falan değiştirecek mi veya bozacak mı? Birazdan görebiliriz. Arkadaşlar, bu model davranışsal simüle etme yeteneğine sahip. Bu da bize statik fotoğrafların ötesine geçme şansı veriyor. Hareketli ve üç yüz altmış derece sanal denemeler, yani Virtual Try On. Biz bu programla yapabileceklerimizin sınırı yok. Bu teknoloji e-ticaretteki iade oranlarını düşünerek size bir iş modeli sağlayacak ve sonuç çıktı arkadaşlar, büyüteceğim.
Evet. Dediğim gibi burada hafif bozulma oldu. Fakat gayet güzel bir şekilde oturduğunu görebiliyorum. Hemen farklı bir görselde daha canlı canlı deneyelim. Buyurun. Arka planı güzel. Umarım görüyorsunuzdur. Yani gördüğünüzü tahmin ediyorum. Çünkü sekmeler arası geçiş yaptığımdan dolayı ekranımı da sizle paylaştım. Fakat hemen kapattım bunu. Buradan görselimi sürükledim. Yüklüyorum. Aynı modelden devam etsin. Bakalım sonuç nasıl olacak? Şu ana kadarki en başarılı programlardan birisi. Arkadaşlar, bir sonraki videoda bu görselleri nasıl gerçekçi video haline getirip pazarlayacağımızı öğrenmek isterseniz yorumlara yapay zeka video yazarak başka bir talebiniz varsa veya belirterek özel eğitim videomuzu hep birlikte yaparız. Hep birlikte A I programlarını ücretsiz olarak kullanırız. Bu arada saniyeye bakacağım ve geldi. Evet, bir karmaşa yaşadı. Muhtemelen modelimizin altında böyle uzun bir tayt olduğu için kısa elbiseyi de onun üzerinden bu şekilde sonuç verdi. Tabii ki de pes etmiyoruz. Ne yapıyoruz? Google A I Studio'da bunu yapıyoruz. Google A I Studio eğitimi, yani Nano Banana eğitimi gelsin diyenler yoruma yazarsa detaylı eğitim videosu gelecektir. Evet arkadaşlar, bir eğitim videomuzun daha sonuna geldik. Unutmayın, dünya çok hızlı ilerliyor ve yapay zeka çoğu iş modelinin bir parçası oluyor ve de olmak zorunda. Siz hangi tarafta olmak isterdiniz? Bu süreçte birlikte daha çok şey öğreneceğiz. Abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.